Yani yurt dışını gezmek ayrı güzel ama canım memleketimin tarihi bambaşka. Tamam mı? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Urfa Halfeti'deyiz. Tekne turuyla Batık şehre geldik. Tekne turu yaklaşık bir saat sürüyor geliş gidiş bu arada. Bu minarenin tarihi simgesi olan buranın önünde bir 10 dakikalık mola veriyor. Hangisi bizimki? Ben de bu molada şu minare hakkında size bir bilgi aktarmak istiyorum. Bu Birecik Barajı yapılırken 1990'lı yılların sonlarına doğru burada yaşayan halk çok tedirgindi aslında. Ne olacak? Yaşanmışlıklar ne olacak? Baba, dede mezarları, dedelerden kalma araziler, geçmişleri, tarihleri ne olacak diye biraz tedirgindi. Ki bazıları da yeni bir yaşam göç edecekleri için bir heyecan da vardı. Bir tane de Hacı Süleyman Dede diye birisi varmış. Bu efsaneye göre tabii ki de. Bu Hacı Süleyman Dede bu yaşadığı evin taşlarını ben yaptım. Hani buradan ayrılmak, kopmak istemiyorum. Sular altında kalacaksa hani ben de kalayım diyor. Ve sular, barajların kapısı kapandıktan sonra sular yükselmeye başlıyor, başlıyor, başlıyor ve bir süre sonra Hacı Süleyman Dede'den haber alınamıyor. Orada haber alınamıyor ve gidiyor. Efsaneye göre de buradan geçerken bu minarenin burada Hacı Evet, telefonum sıcakladığı için kapandı. Geri kalan kısmı diğer kamerayla çekeceğim. Şu arkadaki minarede, şurada Hacı Süleyman Dede'nin ruhunun dolaştığı söyleniyor. Burası Halfeti, Birecik barajı yapılırken sular altında kalan kent. Şöyle göstereyim. Valla Türkiye'de çok güzel gezilecek yerler var. Halfeti de Urfa'da, Urfa'ya bağlı tabii burası. Bunlardan biri. Şöyle teknelerle geldik buraya. Burada da bir 10 dakika mola. Baksanıza. Bu suların altında ne yaşanmışlıklar vardır Allah bilir. Yani yurt dışını gezmek ayrı güzel ama canım memleketimin tarihi bambaşka. Yani o yaşanmışlıkların hepsini hissediyorsun burada. O yüzden çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gezin. Çok güzel. Bakın yeni bir tekne de buradan geliyor mesela. Bu barajı peki neden yapmışlar diye soracak olursanız da barajlar elektrik üretimi için yapılıyor. Yani birçok yere, birçok şehre elektrik bu barajlar sayesinde üretiliyor. Selam olsun herkese. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yerde görüşmek üzere.